Aşağıdaki grafikte aynı toprak ve iklim özelliklerine sahip olan PRST bölgelerindeki bir bitki türünün sayısı verilmiştir bize. Grafiğe göre aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılamaz diye soruyor. Bakalım, sanayileşmenin en fazla olduğu bölge P'dir demiş. P'de bakıyoruz, bitki sayısı en az olduğuna göre sanayileşme burada fazladır. Doğru. Kentleşmenin en fazla olduğu bölge R'dir demiş. R gördüğünüz gibi ikinci sırada, yani kentleşme fazlaysa bitki sayısı az olması gerekir. Burada ne olması lazım? Bu P olabilirdi. Yani R olmaz. O yüzden bu yanlıştır. S bölgesindeki diyor toprak kirliliği P ve R bölgelerine göre daha az. Neden? Çünkü bakın S bölgesindeki bitki türü sayısı nedir? P ve R'den fazladır. Evet, T bölgesine göre daha fazladır demiş. Evet, bu da nedir? Doğru. Organik tarım uygulamasının en fazla olduğu bölge T'dir demiş. Bakalım T'ye. Gördüğünüz gibi bitki türü sayısı en fazla olduğu için organik tarımın en fazla yapıldığı yer T olur. Bu da doğru. Cevabımız ne olur o zaman? B olur. Başlangıçta aynı boyda olan MN cisimleri birbirine temas ettirince boylarındaki değişim şekildeki gibi oluyormuş. Evet, buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye soruyor. İki cisim birbirine dokunduktan sonra M cisminin boyu gördüğünüz gibi küçülürken N cisminin boyu artmıştır. Yani burada M cisminden sıcaklığı ne olmuştur? Azalmıştır. N cisminin sıcaklığı ise artmıştır. Yani N ısı almıştır, M de ısı vermiştir diyebiliriz. Başta M cismi daha sıcaktır diyor. Doğrudur. Isı akış yönü N'den M'ye doğrudur demiş. Hayır, tam tersi olması lazım. M'den N'ye doğru olması lazım. Yanlış. N cisminin sıcaklığı artmıştır diyor. Doğrudur. M cisminin sıcaklığında azalma olmuştur diyor. Bu da nedir? Doğrudur. Cevabımız B olur. Aşağıda bir en canlı sayısının zamana bağlı değişim grafiği bize verilmiş. Canlı sayısının zamanla azaldığını burada görüyoruz. Buna göre en canlı sayısındaki değişimin nedeni aşağıdakilerin hangisinde yanlış verilmiş olabilir diyor. Canlı sayısının azalmasına neler neden olmuş olabilir? Bakalım. En canlı sayısının yaşadığı bölgede sanayileşme artmış olabilir mi? Evet. Sanayileşme arttığı zaman canlı sayısında azalma olur. En canlısında aşırı şekilde avlanma olursa yine canlı sayısında azalma olacaktır. En canlısının yaşadığı bölgenin ağaçlandırılması demiş. Ağaçlandırılma olursa canlı sayısı azalmaz çocuklar. Bu yanlış bilgi olmuş. En canlısına zarar verecek tarımsal ve zirai ilaç kullanımı demiş. Bu da canlı sayısını azaltır. Cevabımız o zaman C seçeneği oluyor. Canlı sayısının bulunduğu bölgenin ağaçlandırılması canlı sayısını azaltmaz, artırır. O yüzden cevap C olur.
Karette karetta olarak da bilinen deniz kaplumbağaları yumurtlamak haricinde karaya hiç çıkmazlar. Nesli tükenmekte olan canlılar kategorisinde yer almaktadırlar. Bundan dolayı yumurtaları korunmaktadır. Karette karettaların yumurtalarının koruma altına alınması dışında nesli tükenme tehlikesiyle karşı karşıya olan hayvanlarla ilgili verilenlerden hangileri doğrudur? Biyoçeşitlilik için önemi insanlara anlatılmalıdır diyor. Bu doğru. İnsanların bilinçlendirilmesi gerekir. Çoğalmalarına, üremelerine olanak sağlanmalıdır demiş. Bu da doğrudur. Yaşam alanları koruma altına alınmalıdır diyor. Bu da nedir? Doğrudur. Her üçü de doğru olduğu için cevabımız D seçeneği olur. Aşağıda bir göldeki balık miktarının zamana bağlı değişimi grafiği verilmiş. Balık sayısının zamanla azaldığını görüyoruz. Demek ki gölde ne olmuş? Bir kirlenme olmuş olabilir. Grafikteki balık miktarının zamanla bağlı değişimiyle ilgili verilenlerden hangileri gerçekleşmiş olabilir? Evet, göl çevresinde kentleşme artmış olabilir mi? Evet, kentleşme artınca kirlenme artar ve balık sayısı zamanla azalır. Olabilir. Göl çevresinde fabrika kurulmuşsa ne olabilir? Yine göl kirlenmiş olup ve balık sayısı azalmış olabilir. Bölgede asit yağmurları artmıştır diyor. Asit yağmurları artarsa yine göl kirleneceği için, göl suları kirleneceği için balık sayıları azalır. Her üçü de gerçekleşmiş olabilir. O yüzden cevabımız D seçeneği. Deprem yer kabuğunda beklenmedik bir anda ortaya çıkan enerji sonucunda meydana gelen sismik dalgalanma ve bu dalgalanmanın yeryüzü sarsılması olayıdır diyor. Buna göre diyor verilenlerden hangileri doğrudur? Bakalım. Kırıkkale ve çevresinde kesinlikle deprem olmaz demiş. Kırıkkale ve çevresine bakıyoruz. Buralarda deprem olabilir. Kesinlikle deprem olmaz diye bir şey yok. Manisa ve çevresinde deprem görülme olasılığı en yüksek olan bölgeler arasındadır. Bakalım. Kırmızı bölge olduğu için bu doğrudur. Deprem olma riski yüksektir o bölgelerde. Konya ve çevresinde deprem görülme olasılığı Erzurum ve çevresine göre daha fazladır demiş. Konya ve çevresinde deprem görülme olasılığı Erzurum'a göre nedir? Daha azdır çocuklar. Burada fazladır demiş. Bu da nedir? Yanlıştır. Bize doğruyu sorduğuna göre sadece 2 doğrudur. O yüzden cevabımız B olur. Aşağıda sıcaklık zaman grafiği verilen K maddesi uygun bir kapta kaynatılmak istenmektedir. K maddesini kaynatmak için kullanılması düşünülen kapların LMN maddelerine ait erime noktaları aşağıdaki tabloda verilmiştir. Bu maddenin burada kaynatılması için ne olması lazım? Erime maddesinden daha yüksek olması gerekir erime noktasından. Buna göre K maddesi diyor LMN maddelerin hangilerinde yapılmış kaplarda kaynatılması uygun olmaz diyor.
Yani kaynama noktasından erime noktası daha düşük olan bir kapta kaynatılması uygun olmaz. Buradaki en son sıcaklığa bakacak olursak 140 dereceye kadar ne yapmıştır? Maddenin sıcaklığı çıkmıştır. Demek ki 140 derecenin altında olan bir sıcaklıkta erime noktası olan kaplarda bu kaynatılamaz. 190 derece olan da kaynatılabilir. 220 derece olan da kaynatılabilir ama 120 derece erime noktası olan bir kapta kaynatılamaz. Çünkü bu kaynadığı zaman bu erimiş olur. O yüzden ne olur? Cevabımız B seçeneği olur. Aşağıda katı bir maddenin zamanla boyundaki değişimi gösteren grafik verilmiştir. Önce zamanla boyu artmış, sonra ne olmuştur? Boyu azalmıştır. Evet, buna göre bu madde için diyor verilen hangileri söylenebilir? Kontrol edelim şimdi. 8. Dakikada maddeye ısı verilmiştir diyor. 8. dakikaya bakıyoruz. Madde burada ne olmuştur? Soğumuştur. Maddenin boyu kısalmıştır. Yani büzülme olmuştur. O yüzden maddeye ısı verilmemiştir. Madde ısı vermiştir dışarıya. O yüzden bu yanlış. 6. dakikada sıcaklığı en yüksektir diyor. Bakıyoruz 6. Dakikada nedir? Boyu en uzun olduğu için, genleşme en fazla olduğu için sıcaklık en fazla olabilir. 2. dakikadan 6. dakikaya kadar genleşmiştir diyor. Doğru. 2'den 6'ya kadar görüyorsunuz boyunun uzadığını görüyoruz. O yüzden genleşmiştir diyebiliriz. Evet, 2 ve 3 söylenebilir. O yüzden cevabımız C olur. Türkiye'de milyonlarca çeşit canlı yer almaktadır. Bu canlılardan içinde hayatta normal devam eden varken bazılarının nesilleri tükenmiş, bazılarının ise nesilleri tükenme tehlikesiyle karşı karşıya kalmıştır. Hubara kuşları Türkiye'de nesli tamamen tükenmiş. Kanarya Adaları, Kuzey Afrika ve Pakistan'da nesli tükenmekte olan bir türdür. Aşağıdaki canlılardan hangisi hubara kuşu gibi Türkiye'de nesli tükenen canlılardan biridir diye soruyor bize. Yaban kedisi nedir? Hala türü devam etmektedir. Baktığımız zaman ceylan yine aynı şekilde ne yapmaktadır? Ülkemizde nesli devam etmektedir ama tükenme tehlikesiyle karşı karşıya. Akdeniz foku da aynı şekilde. Asya aslanı çocuklar ülkemizde nedir? Nesli tükenmiş bir canlıdır. O yüzden cevabımız C olur. Nuray sürtünme kuvvetinin cismin temas ettiği yüzeyin cinsiyle olan ilişkisini göstermek istiyor diyor. Buna göre yukarıdaki düzeneklerden hangilerini seçmelidir? Evet, yüzeyin temas ettiği yüzeyin cinsiyle olan ilişkisini gösterecek bir sürtünme kuvvetinin. O zaman ne yapacağız? Yüzeyleri farklı alıp maddeleri aynı almamız gerekir. Bakalım cam zemin, tahta zemin burada nedir? Teker sayıları gördüğünüz gibi birbirine eşit olduğu için bu ikisini ne yapabiliriz? Kullanabiliriz. Diğerlerine bakalım. Burada yine teker sayıları birbirine eşit. Kamyonda gördüğünüz gibi iki kamyon birbirine özdeş. Nedir? Zeminler farklıdır gördüğünüz gibi. Bu ikisini de kullanabilir. Yani 3 ile 4'ü veya 1 ile 2'yi kullanabilir.
Hangisi var bakalım. 1 ile 2 var. 3 ile 4 burada verilmemiş. Olsaydı o da cevap olabilirdi. O yüzden cevabımız A olur. 4 farklı cisme aynı ışık kaynağından ışık ışınları gönderilip geçirdikleri ışık miktarlarının grafiği aşağıdaki gibi çiziliyor demiş. Buna göre bu cisimlerin hangisiyle bir yazıya bakıldığında diyor, diğerlerinden daha net okunabilir. Daha net okunabilmesi demek çocuklar ışığı daha iyi geçiren demektir. Burada ışığı en iyi geçiren madde hangisi? Geçirdiği ışık miktarlarını bize vermiş. Gördüğünüz gibi ışığı en iyi geçiren nedir? P maddesidir. Demek ki P maddesinden ile yapılmış bir maddenin arkasından bakılırsa ne yapılabilir? Yazı daha net okunabilir. O yüzden cevabımız A seçeneği olur. Bir ışık kaynağı, iki cisim ve bir ekranla aşağıdaki deney düzeneği kuruluyor. MN cisimlerine gönderilen ışık ışınları sonucu ekranda sadece N cisminin tam gölgesinin oluştuğu gözlemleniyormuş. Evet, şurada gördüğümüz gibi buna göre diyor ifadelerinden hangileri doğrudur? Evet, M cisminin gölgesi oluşmadığına göre M cismi nedir? Saydam bir maddedir diyebiliriz. Doğrudur. N cismi saydam olan bir maddedir. Çünkü gölgesi ne yapmış? Burada oluşmuş. Bu da doğru. N cisminin tam gölgesi N cismiyle aynı büyüklükte demiştir. Gördüğünüz gibi gölgesi nedir? Cisimden daha büyüktür. O yüzden aynı büyüklükte değildir. 1 ve 2 doğru. O yüzden cevap C olur. Dünyanın yaşam kaynağı nedir? Güneştir. Güneşin çapı dünyanın çapının yaklaşık 109 katıdır. Buna rağmen güneş nedir? Çok küçük gözükür. Küçük görünmesinin nedeni dünyaya olan uzaklığıdır. Dünyaya uzak olmasına rağmen dünyayı aydınlatır ve ısıtır. Güneşle ilgili yazıda aşağıdakilerin hangisine değinilmemiştir diyor. Bakalım. Dünyaya olan uzaklığına ne yapılmıştır? Değinilmiştir. Gördüğünüz gibi dünyaya nedir? Oldukça uzaktır diyor. Yapısında bulunan gazlara demiş. Yukarıda yapısında bulunan gazlarla ilgili herhangi bir bilgi verilmemiş. Işık kaynağı olduğuna ilgili ne yapmış? Bilgi verilmiştir. Zaten burada ne yapıyor? Söylüyor. Büyüklüğüne yine ne yapılmıştır? Burada bilgi verilmiştir. Dünyanın yaklaşık 109 katıdır diyor ve çok büyüktür diyor. O yüzden bu da doğru. Cevabımız ne olur? B olur. Çünkü yapısında bulunan gazlarla ilgili herhangi bir bilgi verilmemiş. Canlılar çoğalma şekilleri, omurga bulundurmaları, yaşam alanları, beslenme şekillerine göre benzer ve farklı özellikler taşırlar. Görselde verilen canlılarla ilgili aşağıdaki ifadelerin hangisi doğrudur? Bakalım. KL canlıların yaşam alanları farklı olmasına rağmen üreme şekilleri aynıdır demiş. KL nedir? Köpekle Yunus ikisi de memeli olduğu için bunlar nedir? Doğurarak ürerler. Doğrudur.
KM canlıları omurgalı canlılardır. Bakıyoruz K köpek, M nedir? Yengeç. Köpek omurgalıdır ama yengeç omurgalı değildir. Bu nedir? Yanlıştır. MN canlıların beslenme şekilleri aynıdır demiş. MN'ye bakacak olursak birisi yengeç, birisi çekirge. Yengeç nedir? Etçil beslenir. Çekirge ise otçul beslenir. O yüzden beslenme şekilleri farklı. N canlısı omurgalı canlılardandır demiş. N canlısı neydi? Çekirge omurgasız bir canlıdır. Evet, burada nedir? Sadece A doğru. O yüzden cevabımız A olur. Ay kendi ekseni etrafında dönerken dünya etrafında ne yapar? Dolanma hareketi yapar. Dünya kendi ekseni etrafında dönerken güneş etrafında ay ile birlikte ne yapar? Dolanma hareketi yapar. Ay, dünya ve güneşin birbirlerine göre konumları aşağıda verilmiştir. Buna göre görselde verilenlerle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Bakalım, ayın dünya etrafındaki hareketi 6 yönündedir demiş. Ayın dünya etrafındaki hareketine bakacak olursak ay nedir? Şu şekilde dönmesi lazım. Yani batıdan doğuya doğru, yani 5 olması lazım. Bu 6 olmaz. Yanlıştır. 5 olması gerekir. Evet, dünyanın güneş etrafındaki hareketi iki yönündedir demiş. Dünyanın güneş etrafındaki hareketi de ne olur? Bir yönünde olması gerekiyor. İki yönde değil. O yüzden bu nedir? Yanlıştır. Ne olacak? Bir yönünde olacak. Bu da yanlış. Ayın kendi ekseni etrafındaki hareketi 7 yönündedir diyor. Bakalım. Yine batıdan doğuya doğru olacak. 7 yönünde olacak. Bu doğru. Bu doğru verilmiş. Dünyanın kendi ekseni etrafındaki hareketi 4 demiş. Dünyanın kendi ekseni etrafındaki hareketi nedir? 3 olması gerekir. Bu nedir? Yanlıştır. Evet, cevabımız ne olur? C seçeneği olur.